Yerde Wolf spreyi var. Aman tanrım. Takıma Wolf gelmiş.
Açanı sikerim. Çok ciddiyim.
Ciddiyse sıkıntı. Taktik verin artık.
Kral yavaş kral.
Benim internet sıkıntı yaratması var ya.
Kaptanım. Kaptan.
<laughs> Kaza kurşun öldü.
Beyler benim zil çaldı iki dakika.
Oy. Kanki hileyim. Adamı var ya zıplarken vurdum.
Kanka canı çok ağır.
Nerede?
Mavi biri, öbürü de kendi base.
Ya mavideki bana kafasıyla pikliyor.
Ne? Oldu oldu.
Zil de tam çalacak zaman buluyor ya.
Oldu.
Hiçbir şey yapmadan yendim.
Takım kaptanım. Taktik versene lan.
Yalnız çekersem bir tık kırılma şansı var.
Takım kaptancığım. Taktik versene oğlum. İsraf.
Hızlı ve öfkeli.
Harika.
Ya da hızlı ve derinden.
Bana gerçek bir İngilizce uzmanı geçmiş.
<laughs> Dedim ya.
İşte.
Kapı var kapı. Headshot var. Amına koyayım. Herif nasıl hesaptan?
Ne? Yaz dur elleşme.
Ne yapıyor lan bu?
Kanka şüphelendim biliyor musun?
Dur Hasan. Hasan dur Hasan.
Of.
Hasan
Fena öyle.
Yok.
onlar oraya attın. Adam sağır mı kör mü? Ne yapıyor bu Allah'ım malı. Mavi değil aman ya.
Hepsi gri, hepsi gri. Bir tane kısa geliyor.
Şu al.
Gri, gri, gri.
Sen al. Ne var ya? Ne var?
Solundan geliyor.
Git odadan. Yastığı bana ver.
Hile.
Ver yastığı.
Bende çok fena ping var ya.
Bunu da alırsan küfür ederim.
Git odadan.
İbneye bak beni geçti lan.
Oradan git.
Oğlum yürü git takımdan.
Ne?
Yürü git.
<laughs> Ya sana sprey çizdim yere.
Söyleyeceğim evet.
Yere sprey.
Ha!
Yaz git başımdan. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar benden hızlı bizim base'e geliyor lan. Nasıl oluyor o? Ah, Avgun gözleri yaşlı.
Mavi bir. Kafanı oradan kafanla bir kitlesene bana ya.
Vast afık.
Hmm, Bunu bastın ya. Nerede?
<laughs> Adam çöpün üstüne pusmuş.
Var mı info? Oğlum kaç hassasiyette ya?
Oğlum çamaşırlık bir tane daha varmış.
Bir dakika. üç yüz seksen. Abim dört yüz on dörde almış.
Tamam direkt çözüm tane var.
Oha.
Oha amına.
Ben iki binde oynuyorum.
Ebesinin onu. Ya göt. Bacağımı gördü var ya.
Bak.
Helal sana.
Oo, rekorun beş canı var.
Şunu al şunu al.
Lan bir şey soracağım. Niye Şükrü'nün canı hiç full değil? Neden?
Adamlar başka bir taraflarıyla pikliyor da ondan.
<laughs> Oğlum Şükrü'nün...
Mavide mi lan bu? Ya mavide ya. Solda pusuyor. Pusuculardan nefret ediyorum.
Oo, oo.
Çoktan bitti ama.
Abo. Hasancan pingine bak.
Oğlum ikinizde de ping var.
Hasan'ın pingine bak. Benim doksan ping sabit.
Has şeyde var.
Çok fena ya.
Hasan'da var Hasan'da. dokuz yüz altmış beş.
Sabit her el doksan ping.
Oğlum bende yirmi la, bana niye laf ediyorsun?
bin yirmi üç. Sana demiyorum oğlum diğerini.
Bir de ben telefonu kendi internetimden bağlanıyorum.
Gri geçti, gri geçti.
Kanki telefondan kendi internetine geç. Amına koyayım ya.
Bir başı utuyor diyor.
Bu çocuk nasıl ses atıyor?
Hala da duruyorum ben.
Gri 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 gri. Gri bomba atsanıza.
D C
Dursana o smoke'tan çıkınca. Ya ama biri beni korusun yeter ya. Arkalanmayın ya.
Ben D C'den çıkıyorum. Haygo yiyordur internet.
Satma. Hayır satma. Satma.
Şu Hasan'daki silah bende olacak var ya.
Satamaz. Susun, Hasan ses kasıyor şu an.
Oğlum öleceğim bu canla, ben bunu alamam.
Alırsın oğlum ya.
Oğlum o merdivenden gelen olmasaydı ben alırdım böyle.
Şu oyunda var ya, kendine güvenmediğin sürece alamazsın.
Kendine güveniyor Hasan. Hasan kendine güveniyor.
Oğlum ben bir v beşte bile kendimi gaza getiriyorum ama. <laughs> Sırf o sayede alıyorum yani, yoksa alamam. Niye alamıyor mu?
Bayağı aldım bak şu an ha. Bu ne afık ya? Bu yine mi afık?
Gene mi al? Gene mi al?
Hmm.
Gladio kazandı.
Allah Allah.
Bu ne al?
Ben taarruz alayım yani.
Ee, Kral Bey.
Çıldıracağım ya.
beş kişiyiz kanka.
Vay ama.
Ve ben daha iyi kullanıyorum.
Ha ha. Kanka.
Hasan adamdan saymıyorlar.
Kanka bir, bir şey diyecektim de ne?
Kanki gri var.
Uy uy bu ne lan?
Şu an benim elim ısınmadı ya, oynayamıyorum. Gri ya. Amına koyayım. Çocuğa bak zıplayarak.
Biri alta bak. Biri alta bak.
Kendim abi, kendim abi, kendim abi, kendim abi. Rushladım. Kapı çıktı.
Ya canı az ya. Şey e, gri gri. Gri gri çok az canı. Helal.
Lan.
İki tane vurdum. <laughs>
Yere atladı. Ne oluyor?
Şu amına koyduğumun ekranı bir aşağı.
Yaz kapımı kapatsana Yaz. Yaz kapımı kapat.
Şimdi internetimi bağladım.
Hasan sırtladı takımı götürüyor.
Yağız kapısını kapat Yağız. Amına koyayım şuradan bir çıkamadım ya.
Bana niye atamıyor onu merak ediyorum. Hep size atıyor.
Aga yok ya.
Bana hiç atamıyor.
Tam tam crosshair'ine denk geliyor kafamız o yüzden. Aman koydum çocuğu.
Mantıklı bir cevaptı ya.
Kanki ya bak kısadan böyle geliyor bak beni izle. H G Kral. Bak böyle geliyor. Senin kafan direkt buradan gözüküyor. Sıkınca direkt H S gidiyor sana.
Ya Narkoz.
Heh.
Anlamadı ki.
Alttan kaç. Takımın gene alttan kaçmış bak.
<laughs>
Oğlum krallar krallar ne boş yapıyorsun?
Anca geldim lan.
Kolsuz.
Ya.
Kolsuz yok. Sen bu oyunu silmek istemek.
Şimdi bak elim bir ısınsın o zaman görün.
Ya bu neyse atmış tamam çaktırmayın.
Dur adam var orada, adam var orada dur.
Allah aşkına.
Kapıdan çıktı adam.
E,
Orada bekliyor.
Bir şey diyeceğim.
mavi, şu mavi bakan
Hasan. Niye e, şeye artı üç bastın ki Kaybar'a?
Ben mi?
manyak. Oğlum Kayber art.
Oyunun bug'ı.
Ama güzel silah abi. Ben bir kere denemiştim. Full H S atıyorum ben.
Ya kaldırmıştı bir ara değil mi?
Güzel ya, ben güzel oynuyorum.
Kaldırmıştı o.
Yani biraz
Amına koyayım.
Ya bütün
Nereden
önce güzel
ekranı
ya?
oynuyorum.
kaplamadığı sürece sıkıntı yok.
Abi yemin ediyorum kör oldum kanka. Canı bir canı bir canı bir helal.
Niye ben headshot dedim lan orada?
Helal lan sana. Atla aşağı atla.
Adam
<laughs> Ben
Nerede o diğeri?
<laughs> Utanma atla.
da öyle
İkinizi toplam canı şey etmiyor lan. otuz etmiyor.
yirmi, yirmi dört.
yirmi beş etmiyor lan.
Ben buradan düşersem ölürüm lan.
Hayır ölmezsin.
Hayır lan.
Bir dene.
Canın bile gitmez o.
Aynen. Atla bak bir gram bile gitmeyecek bak atla.
Oğlum sen orada yanlışlıkla ayağı
S- saçından kıl düşmeyeceğiz.
Niye lan etkilemedim.
Saçından kıl düşmez. Oğlum bu nasıl M dört lan? Aslında güzelmiş ya.
Bende de var da işte. M dört yok. Ben A U G istiyorum. A U G gelsin.
Şu algı var ya, tek istediğim şey siyah bant.
Nerede o ya?
niye? Gümüş yetmiyor mu?
Aga gümüş gümüş şey ya benim.
Gümüş.
Çok fazla şey
Of.
Bayağı A F
duruyor.
Kanka aşağıda kendi baselerinde.
K'ymış o.
Kapat lan çeneni.
Kanka kendi baselerinde bak. Dön arkanı göstereceğim.
<laughs>
Gir oraya, gir aşağıda aşağıda.
<laughs>
Gir aşağıda.
Amına koydum fesat Hasan'ı.
Ya süre o, o ya. Süre. yirmi saniyesi var.
Kanka diyorum.
Bak bak orada eğim orada olduğunu biliyor ki o.
Geliyor. Geliyor. Geliyor lan.
Oğlum burada değil.
Raşlama raşlama.
B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B gitti gitti B.
Bak B M'den yukarı çıkarken dikkat et.
Siz nereden görüyorsunuz lan onu?
Duyuyoruz kanka.
Hileyiz oğlum biz. Vur şunu vur. Helal.
Vay be.
Niye headshot atmadın? Olsuz.
Oğlum şunu şöyle yapmayın bak ben daralıyorum.
Ben de.
Daralıyorum ne amına koyayım.
Son adam canınız azken öyle yapmayın. Fantezi derim.
Vallahi bir headshot
Ben ben bir kere onu yapmaya çalıştım da ölmüştüm. Bir küfür ediyorlar amına koyayım rekabette bana. Sesim geliyor mu hala?
küfür yemek.
Ay şey şey mavi mavi mavi. Abi şaka mı bu ya? Yarışmacımız Yaşar.
Ben izleyen var mıydı?
Niye?
Hasan bekle geride bekle. Kanki alttan yavaş yavaş baksan oraya. Eğer yoksa geri dön.
Oradan
Bak ben arkanı dön deseydim ölüyordun az kalsın.
mavi
Helal.
Beko muyum ben ya? Ben Beko muyum?
İşte bakıp ondan sonra geri döneceksin. Yoksa hep arkalanırsın.
Ben sanırım Beko.
Ananı sikeyim. Kim osurdu amına koyayım ya?
Şimdi bir tek sıçtık. Bir tık sıçtık böyle. İki elinde alırız artık. Bir onları bir sekiz beş yapar öyle alırız iki eli.
Kaşarlı yumurta kokuyor amına koyayım bu ne?
Oğlum ben
Açım açım. Kaşar bile yerim şu an açım vallahi ya. Sus ya.
Gençler sarı ananı sikeyim bomba ağzıma düştü.
O sağında kral Mehmet arkanda.
Arkandan lan.
benden mi?
İkinci mavi, ikinci mavi. Tamam tamam ikinci mavi. Lan ne yapıyorsun?
Ha, ben ondan bahsediyorum.
<laughs> Aga dur elim ısınamadı ya. Aha. Ne oldu lan? Aga ya. Dur ne oldu? Anam. Ekran gitti. Bilgisayar yeniden başlattı.
Bilgisayar yeniden başlattı.
Oğlum kendi kendine yeniden başlattı.
Bir sus la. Baba.
Ha P C G.
Orada Oğlum hala Discord'tasın.
Discord'da olsam ne olacak oğlum? Telefondan giriyorum ben Discord'a manyak.
Bombayı kur ve patlat.
Sen o zaman kafana tükürüyorum buradan. Oğlum Chrome'dan girer bari insan.
Ne kroma ama.
Ne? Ya üf ya odaya babaannem girdi. Bütün oyun o konsantrem gitti ya.
Oğlum biz koruyorduk değil mi lan? Pusun amına koyayım ben gelene kadar. Pusun planta pusun. Birinin Samir'e pusun.
Çamaşırlık boş.
Aa,
Plant demedim zaten oğlum. Şey tamir dedim.
Shift'e basıyorsun yere atıyorsun.
Kanki sikilmek istemiyorsan pus. <laughs> Yani bu kadar basit.
kazandık bile geç kaldım.
Kanka ya mesaja bakıyordum.
Allah cezanı vermesin. Beni bekleseydiniz. Puh.
Aha.
Sıfatın.
Patlatalım mı kendimizi? Patlatalım mı? El verelim mi?
Aa onlar gelmiyor.
Ya onlar kendini patlatıyor.
Yok lan yok yok. Al al hele al hele al. Alın.
Yok kanka o ya dokuz iki. Gel gel patlatalım kendimizi patlatalım beyler.
Yok yok al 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 al.
Diyeceğim.
Şimdi lan yanlışlıkla. A W P ile gireceğim ben. Ve güzel
Of lan çamaşırlıktan vurdu var ya.
Oğlum ben oyuna girene kadar beş dakika geçer.
Sanki çamaşırlıktan geliyorlar ha.
Glock on sekizle rushlıyorum ya.
Bir kişi kaldı.
Cana bir, çamaşır canı bir. Bıç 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 bıç.
Hemen.
Kanka canının bir olduğunu nereden görüyorsun ya? Her seferinde bir oluyor.
Görmüyorum kanka.
Sallıyor.
Sallıyorum.
Her seferinde bir diyor.
Hasan'ın meşhur repliği canı bir.
Yani cana bir derken bir yirmi vardır yani. Bir buçuk gider. Aa, adam da bıç atıyor. Helal lan. Delikanlı delikanlı. Ya sana geri aldım lafımı lan.
Evet çok. yüz saniye falan.
Adam olmuş da bıç atıyor. <laughs>
Ben varım buradaydı.
Adamla çok vallahi yüz saniye falan sürüyor.
Oy.
Allah'ın izniyle girecek.
Ya ne yapıyorsun ya? Shift basarak bıç at. Shift. Shift. Ya tabanca çekip vursana şunu Allah rızası
Niye? Hayır oğlum. O tabanca çekerse olmaz.
için. Be.
Oha.
Of.
Aga be.
Gladio kazandı.
Oha nereden vurdu lan?
Adam aldılar.
Oğlum ya adam T K attı lan size.
Helal lan.
Helal ona.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum biz salıyoruz şu an.
Oğlum girsenize siz şey yapsanıza. Niye beni bekliyorsunuz?
Gel. Sen gel.
Benimki on dakikaya anca girer amına.
Aa, o kadar bekleyemeyiz, o kadar vaktimiz.
O kadar bekleyemeyiz yani, affedersiniz.
E, alın diyorum ya.
Bas, başka isteğin var mı paşam? Evet var.
Ya bilgisayara gi- amına koyayım. Açılacak da bizi oyuna gidiyor.
Sal sal. Zaten altı canım var ki alamam.
Alamam.
Yemin ediyorum bizim Ender bundan da hızlı.
Solunda geldi, solunda geldi, bıçak yiyecek.
Gladio kazandı.
Ulan oğlum.
Neyse oğlum oyuncu işte
Hadi alalım artık ya, tamam alalım.
Bombayı kur ve patlat.
Ya bu oyun tam bir ibne ha. Ge- ge- Ya vallahi geçen hafta yüz on bir vermişler, şimdi yüz yirmi iki veriyor. İbne.
Ne?
Şeyi başarı arttırıcı ya. yüz yirmi iki veriyorlar şimdi. Ben de tam bastım artı yedi amına koyayım, dokuz kez yaptım. Şimdi sen gel bir sürü materyal ver. <laughs>
bey kayıtta ya.
Ölüyordum.
<laughs> Kral canı.
Şak.
Oğlum canım sekiz lan.
Kayıtta ya tabii Deagle deniyor. Full Deagle deniyor kayıtta ya beyimiz. Böyle dönüyor falan. Şekilli şüküllü oluyor.
Bu nasıl bir A W P lan? Bu kimin A W P'si? A W P'den soğudum.
Benim abi.
Vallahi benim de.
<laughs> Yanlışlıkla öyle bir A W P yaptık. Ama güzel A W P. Kuantumu var en azından.
Ben çıkamam lan zaten canım az. Kapıdan çıkamıyorum.
Çık da info al ya.
Hasan sen
Ya. Ya oğlum ya.
Eğime bak yılın eğimi.
Canı bir, canı bir.
Bak zıplaya falan.
Ya tamam oğlum artık fazla deneme alalım şu maçı ya. Geldim yok zaten Yusuf'un geleceği yok.
Bombayı kur ve patlat.
Reko adam akıllı silah çek Reko.
Oğlum ben geleceğim de bilgisayar bir şey olursa.
Ender daha hızlıdır değil mi?
He.
<laughs> Öyle diyordun.
<laughs>
Nasıl yiyorsun? Nasıl yiyorsun? Nasıl hızcılık bu?
Kar doksan sekiz Fener abi.
Bu ışık niye yanıyor amına koyayım?
Ne bileyim ben. Yanası gelmiş yanıyor işte. Ne yapalım.
Yanası ya.
Helal la Reko. Vay be. Adam amma alıyor ya.
Sen çamaşır bak ben tutuyorum böyle.
Mavi raşlamasın ya. Hay. Üf. Ulan var ya tam kafasına vuracaktım onun ya. Ağzını kıracaktım onun ağzını.
Arkandan gelir de.
Aga geri gelemiyorum. Bu oyunun yaptığı tam bir ibnelik ama. Oyunun yaptığı değil, bilgisayarın yaptığı ibnelik.
Ne?
Sen benim
Ya adamın kendi kendine başlattı yeniden. Şimdi daha oyuna giremiyor.
Onun bence bir tuş fonksiyonu var.
Girme.
Şaka gibi ya.
Oyun oynama.
Şimdi verir bir sürü ceza.
Alo. Nerede o Gotbaş?
<laughs> Ne var?
Telefonu arıyor mu açmıyor ya?
Raime dedik lan. Raime dedik. Raime.
Oğlum dua edin de dört, dört saat vermişsin.
Ya oğlum.
Yanarsın yanarsın.
<laughs> Oğlum bin iki yüz doksan dokuz maç yapmışım. Sinirim bozuldu.
Yanarsın.
Ya abi ya nasıl ya? Ya.
ikiye sekiz ne ya? Oğlum satmayın şu maçı adam akıllı öldüğünüzde susun info verip ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ya oğlum istesem alırım da istemiyorum ya.
Al o zaman iste.
Ananı aradım odaya gitmişim.
Dur bekle.
Mal.
Tamam dokuz altı ne ya adamlar uzattık ya bir tane daha atardık rekabet.
Ee, geliyor mu?
Mesela örnek veriyorum.
Geliyor mu?
He dedi ya.
Ya amınıza koyayım ya.
Bak böyle satabilirsin. Bu ne ya?
İbni misiniz oğlum?
Ee, ne mesajı?
Hemen
Yine bir açışımız oldu.
WhatsApp.
Bir kapatış.
Neyin ikincisi?
Bitti mi lan?
Amına koyayım.
ulan hepsini al sana yeni logo.
Onda yedi mi?
Günde iki defa mı sınava sokuyor?
Ha, alıyor lan. Hayır. Çok pis üşeniyorum, hayır.
Of.
Ya oğlum niye?
Gladio kazandı.
Adam nasıl aldı ya?
Ya bak ya adam gibi oynayın ya da cidden çıkacağım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Amına koyayım. Ya Allah'ım bota bak ya, benden güzel oynuyor.
Ya dokuz iki idi ya, dokuz iki ya.
Tamam, ciddi gaming başlasın.
Allah'ım bota bak. bir level dört kill aldım.
Ya oruçlu oruçlu gözümü açamıyorum ya.
Oha.
Kanka artı beş iş yapmıyor işte. Artı yedi olsa şimdi ben maçı aldıydım.
Anan amanı dingilini. Geber.
Ne oynuyor lan?
Zula.
Geriden gelemedi mi?
Gel, girem, girmiyor ya.
Benim internet atacak herhalde. Donuyor oyun.
Orospu çocuğu ya. Sikeceğim şimdi bak onu. Ananı sikim, gene başlattı bu ya. Ne oluyor buna?
Helal lan. Bu nasıl pozisyon?
Gene yeniden başlattı bu. Az bir dakika. Şaka mı bu? Komple mi kuruluyor bana? Ne yapıyor?
Senin gibi
Fiş oturmuyormuş. Oy orospu çocuğu.
Sen kur kur ben tutuyorum. Seni vurursa ben onu vururum.
Sus lan bir. Lan bir sus.
Bomba kuruldu.
Lan yapma.
Ha şimdi oynayasım kaçtı amına koyayım.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Ya ya. Sen on dakikalık maçı yirmi dakikadan beri oynuyorsun.